Neler oluyor?
Neler mi oluyor? Sen ne sandın? Tehditlerinden korkacağımı mı? Şunu unutma, buraya beni dayım getirdi. Ve sen de bu evliliği kabul ettin. Yani bu odadaki her şey senin olduğu kadar benim de sayılır. Ne demiştin? Zeyn Abdullah gibi bir eş bulamaz mıydım? Gerçek şu ki sen asla Alya Haydar gibi bir eş bulamazdın. Şu andan itibaren ne istersem yaparım. Nasıl istersem öyle yaşarım. Elinden geliyorsa beni durdur.
Ne kaba bir kız. Düzgün uyumayı bile bilmiyor.
Bırak uyuyayım hayat. Neden kımıldanıp duruyorsun?
Gerçekten Zeyn değişti mi sandın ha?
Zain seni affetti mi zannettin? Bana yaptığın şey için seni asla affetmeyeceğim. Hiçbir zaman affetmeyeceğim. Her gün, her an sana bu hatanı hatırlatacağım Alya. Kendime söz veriyorum. Cehenneme hoş geldin. Babamın yeğeni.
Eğer bu cehennemse ben çoktan hazırım. Zeyn Abdullah Bey.
Beintehaa.